Dostlar merhaba. Öğrenci Analiz Sistemi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda öğrencilerimizin mobil uygulamada gördüğü bölümler ve webde bunu nasıl görüntüleyebiliriz? Aslında bunları inceleyeceğiz. Öğrencilerimizin sınavları optik olarak kodlayabileceği tasarımımız optik olarak geçiyor ve online olarak geçiyor. Şimdi ilk karşımızda bizim öğrencimizin genel bir dashboard var. Yani öğrencimiz hakkındaki özet bilgiler var. Aslında bilgi paneliyle paralel aslında burası. Şimdi öğrencimiz işte toplam kaç deneme çözmüş, son denemedeki TYT, AYT netleri neler, toplam denemelerden ve ödevlerden kaç soru çözdüğü gibi bilgiler var. Şimdi sol üst tarafta yer alan hamburger menüye bastığımızda ise burası bilgi paneliydi. Karnelerim, sınavlarım, dokümanlarım, analizlerim gibi seçeneklerimiz var. Şimdi burada karnelerin bölümüne geliyoruz. Karnelerin bölümünde bizim yine sınav türlerimiz yer alıyor. Burada TYT sınav türüne tıkladığımızda öğrencimizin TYT'deki karne türleri karşımıza çıkmış oluyor. Mesela burada öğrencimizin test okul karnesine bakalım. Şimdi burada net bölümü var. Netimiz 102'ymiş test okul sınavı için. Şimdi buradan netimize bastığımızda 102 neti görebiliyoruz. Karneme bastığımızda da öğrencimiz direkt bu sınavın karnesine yönleniyor. Aslında video çözüme tıkladığında ise o sınavdaki branşlardaki netlerini görüntüleyebiliyor. Mesela burada matematikte 26,5 net yapmışız. Matematiğe tıkladığımızda bizi video çözüm sayfasına yönlendiriyor aslında. Burada sorularımız yüklendi. Burada hızlı bir test bölümümüz var. Yani bize aslında yol haritası sunuyor sistem. Bu şekilde videoları izleyebiliriz şeklinde. Sistem sol tarafta soruların görüntülendiği, sağ tarafta da konuların listelendiği bölüm olarak aslında ilerliyor. Burada yayın evi hem konu ismini hem de soruları paylaşmak istememiş. Sadece video çözümleri aslında burada görüntüleniyor. Şimdi şeyimize baktığımızda üst tarafta doğrular, yanlışlar ve boşlar gibi filtreler var. Sistem otomatik olarak yanlış ve boşları süzüyor. Şimdi kırmızılar yanlışları, sarılar boşları, yeşiller de doğruları aslında listeliyor. Mesela öğrencimiz 11. soruyu yanlış yapmış. Cevabı C olarak işaretlemiş ama cevap A'ymış. Şimdi bu sorunun video çözümünü izlemek için çözüm tuşuna tıklayarak aslında video çözümünü izleme şansına sahibiz. Sınavların bölümüne geldiğimizde ise burayı hızlı bir şekilde geçeceğim. Size tanımlanan sınavlar burada görüntüleniyor. Başlangıç ve bitiş saatlerini görüntüleyebiliyoruz. Sınava katıl tuşuna tıkladığımızda optik form olarak ve doğru yanlış boş kodlama gibi farklı seçeneklerimiz var. Optik formda tamamen tıkladığımızda ilk önce kitapçık türümüzü seçiyoruz. Sonra sınava başlayıp branşlardaki işaretlediğimiz seçeneklere tıklamış oluyoruz ve değişiklikleri kaydet ve bitir dedikten sonra da direkt karneye ulaşma şansına sahip oluyoruz.
Dokümanların bölümünde ise hemen sol tarafta dokümanlara ilerliyoruz. Size tanımlanan online dokümanlar varsa işte kişiye özel kitap, ufak tefek yaprak testler, kişiye özel kitaplar gibi dijitale kaydığımız bu dönemde bunları dijital olarak da çözme şansına sahip oluyoruz tabii ki kurumlarımızın seçimlerine göre. Burada dokümanlar bölümümüz var. Bunu test çöz, test optik ve PDF indir şeklinde yaprak testimizi veya kişiye özel kitaplarımızı bu şekilde seçme şansına ve çözme şansına sahibiz. Alt tarafta ise analizlerimiz bölümümüz var. Analizler tuşuna tıkladığımızda ise öğrencilerimizin GAP ve NAP analizleri aslında burada listeleniyor. Bu öğretmenlerimizin öğrencilerimize aldığı aslında raporlamaların listesi. Burada NAP'a tıkladık ve öğrencimizin NAP analizlerini burada PDF indir tuşuna tıklayarak görüntüleme şansına sahibiz. Alt tarafta ise oluşturulan kullanıcıları görüntülüyoruz. En alt bölümde ise çıkış yap diyerek buradan çıkma şansına sahibiz. Aslında mobil uygulamamızda tamamen buranın mobil versiyonu uygun hale getirilmiş hali. Bunu tabii ki başka videolarımızda incelemiş oluyoruz. Optik ekranımızı bu şekilde incelemiş olduk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.